Oğlum ben Tülin Hanım'la bugün biraz vakit geçireceğim. Git geldiğimi haber ver. Kapıda bekliyordu. Hadi bakayım.
Bak babacığım şu konuya açıklık getirelim. Bu kadının gözü sende değil, senin paranda.
Sus! Terbiyesiz! Saygısız! Sen ne biçim konuşuyorsun müstakbel annenin hakkında?
Bak babacığım ben o kadına her şey derim ama anne demem.
Diyeceksin. Terbiyesiz, saygısız. Hadi git. Hadi yürü git. Haber ver.
Baba.
Sus! Hiçbir şey söyleme. Git cici annene haber ver. Babam seni dışarıda bekliyordu. Hadi. Saygısız.
Ah. İzninizle ben kalkıyorum. Azmi Bey beni bekliyor.
Yengeciğim, sen bu Meczup Bey'le gerçekten ciddi misin?
Ah Zehracığım, biz birbirimizi tanıma aşamasındayız. Ah, bir de meczup demesek, ya Azmi Bey desek. Çünkü biz onu çok yanlış tanımışız. Ya o kadar kibar bir bey ki yani böyle kadın ruhundan çok iyi anlayan, ince ruhlu. Ay çok çok kibar, çok tatlı biri. Neyse ben Azmi Bey'i bekletmeyeyim. Adnancığım sen de artık keyfine bak, bahçeyi falan gezersin.
Görüşürüz halacığım, ben başımın çaresine bakarım.
Hadi bak bakayım.
Anne. Anne ne yapıyorsun ya?
Görüşmeni istemiyorum, o meczupla görüşmeyeceksin. Of, sen bana karışma. Birbirimizi tanıyoruz biz. <laughs> Hadi Adnancığım sen böyle bahçeyi falan gez. Tamam. Hadi görüşürüz, ararım ben seni.
Şeyma?
Meczup. Sahtekar hoca. Gördüm. Sahtekar hocayı gördüm. O burada.
Azmi Bey neredeler acaba?
Kapı önünde o da sizi bekliyordu Tülin Hanım.
Aha, öyle mi? O zaman bekletmeyeyim, hemen gideyim.
Tülin Hanım, Melis Hanım içeride mi?
Melis tatile gitti.
Tatile mi gitti?
Ay, evet tatile gitti. O öyle arada bir yapar. Gider yani.
Peki nereye gittiğini söyledi mi?
Ay Kemal Bey ne kadar çok soru sordunuz. Gitti işte. Tatile gitti. Söylemedi. Bazen öyle yapar, çeker gider yani. Ben babanızı bekletmeyeyim.
Ay nerede bu adam? Aa, nereye gidiyor bu meczup ya? Azmi Bey! Azmi Bey! Ay koşturmayın beni.
Ne oluyor lan? Ne yapacağım ben şimdi?
Azmi Bey! Azmi Bey! Ay ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Gördüm onu. O meczup sahtekar hocayı gördüm. O burada.
Of! Kimden bahsediyorsunuz?
Burada diyorum ya, gördüm. O kanun kaçağı sahtekar burada diyorum size. Gördüm onu.
Kertenkele mi?
Evet. O sahtekar kanun kaçağı burada.
Aa. Meczup değil mi o?
Eyvah.
Yoksa Ziya'nın orada olduğunu mu gördü?
Ya Azmi Bey hayal görüyorsunuz siz, hayal. Hadi gidelim hadi.
Ya, hayal falan görmüyorum.
Hadi.
O burada.
Yenge ne oluyor?
Ay Zehracığım, Azmi Bey hayal görmüş de.
Hayır. Hayal falan görmedim. O meczup, o sahtekar hoca burada. Gördüm diyorum.
Aa, Zehra.
Tülin Hanım, bu kapıyı çıkarken ben kilitledim. Yani dolayısıyla başka birinin gelip de açmasının imkanı yok.
Azmi Bey, duydunuz mu? Kapıyı kilitlemiş kilitlemiş. Ay hadi kırmayın beni. Gidelim.
Ah Tülin Hanım. Sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. <clears throat> Nasıl olsa ben o meczubu yakalarım. Buyurun.
Çok şekersiniz.
Meczup. Ziya! Ziya neredesin?
Buradayım Zehra.
Ziya! Ziya!
Hı.
Baba ne yapıyorsun sen orada?
Merhaba canım.
Lan olacak iş değil lan. Hem gidiyor gittiği yerde kimseye söylemiyor bu kız ya. Kesin bu benden kaçıyor. Sevmiyor ki beni. Şşt Kara Kemal neler düşünüyorsun lan sen? Ya kızın başı dertteyse? Ya Baba Kadir senden önce bulursa kızı? Benim bu işi acilen çözmem lazım. Kim lan bu şimdi? Yoksa Baba Kadir'in adamı mı? Kimsin lan sen?
Oh, beni tanımadı.
Asıl sen kimsin lan?
Seni yoksa buraya Baba Kadir mi yolladı lan? Ha?
Beni dövecek bu manyak.
Hop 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 birader ne yapıyorsun ya? Baba Kadir de kim? İlk defa duydum adını, tanımam etmem. Ben Melis'in kuzeni. Bıçkın Adnan.
Bıçkın Adnan mı?
He. Melis'i ziyarete gelmiştim. Bendeki şansa bak, tatile çıkmış.
Kusura bakma kardeş ya, bir yanlış anlaşılma oldu.
Neyse. Kim bu Baba Kadir? Sorun mu yaratıyor? Ne oldu birader? Dilini mi yuttun ha? Kim bu Baba Kadir diyorum. Yoksa benim Melis'ime kuzenime yamuk mu yapıyor ha? Ona mı sarkıyor? Var ya. Boğarım onu, boğarım.
Sen merak etme kardeş, o iş bende. Melis Hanım'a zarar verecek adam daha anasının karnından doğmadı.
De sen kimsin?
Ben Melis Hanım'ın yakın korumasıyım.
Eyvallah.
Neyse kardeş, sen şimdi uzun yollardan geldin. Buraya da yabancısındır. Gel ben seni gezdireyim şöyle. Hem Melis Hanım'ın dayısının oğlu bizim kardeşimizdir. Bir iki lafın belini kırarız seninle.
Sağ olasın birader de ben seni rahatsız etmeyeyim.
Hayatta olmaz. Seni hiçbir yere bırakmam.
Hayda, adam yine yapıştı ya.
Madem bu kadar ısrar ediyorsun, hadi takılak.
Gel kardeş.
Ziya merak etme. Hiç kimse o meczuba inanmaz.
Herkesten kaçtık. Az kalsın meczuba yakalanıyorduk ya.
Babacığım meczup ne demek?
Hayatım sen şimdi yorma babanı, tamam mı? Hem çok yorgun, o dinlensin biraz.
Şuna bak şuna. Nasıl da Ziya'yı düşünüyormuş gibi oynuyor. Zilli.
Ya Ziya Bey, size bir şey soracağım. Buralarda böyle bildiğiniz yakın bir bayan kuaförü var mı? Bayağıdır hiçbir şey yaptırmadım da kendime.
Vallahi böyle gayet iyi Bahar Hanım.
Vallahi. Bilmiyorum ya, böyle bir kumrala mı boyasam yoksa dalgalı mı yaptırsam? Bilemedim.
Vallahi bilemedim ya. Zehra'ya mı sorsak be? Zehra nasıl olur? Ha? Hadi gel kızım, ben sana meczubu anlatayım mı? Gel.
İyi o zaman tatlım. Sen şimdi babayla kal, tamam mı? Ben de saçımı yaptırıp geliyorum.
Tamam anneciğim.
Tamam o zaman. Görüşmek üzere Zehra Hanım.
Sen ne yaptın zannediyorsun Ziya?
Evet yavrum. Şimdi meczup şey demek tabii ki.
Seninle görüşeceğiz Ziya.
Sen nereye gidiyorsun?
Nereye olacak? Kuaföre.
Hmm.